Merhaba Feyza, nasılsın?
İyi.
Bugün yeni bir yıla başlangıç bir gün. Yarın yeni yıla gireceğiz. 1 Ocak yarın. Tamam, seninle yeni yıl videosu çekeceğiz. Hazır mısın?
Hı hı.
Evet, takipçilerin seni çok merak ediyor Feyza. Sana sorular sormuşlar. Şimdi neler yaptığını, nelerden hoşlandığını hepsini merak ediyorlar. Bir bakalım sana takipçilerin neler sormuş, takip eden arkadaşların. Hazır mısın?
Hı hı.
Biraz kendinden bahset bize Feyza.
7 yaşındayım. Kitap okumayı severim özellikle. Resim yapmayı da severim.
Hı hı.
Yani yüzme kursuna gidiyorum.
Evet.
Bir de Kur'an kursuna gidiyorum özellikle.
Evet.
Böyle.
Böyle.
Bir de eskiden dil kursuna gidiyordum o zaman.
Dil kursuna gidiyordu.
Evet.
Harika. Şimdi mesajlarımızı tek tek okuyacağım sana. Sen de ona göre cevap verirsin.
Tamam.
Merhaba Feyza, seni çok seviyorum.
Ben de onu seviyorum.
Ve yeni yıl güzel bir sene olur senin için. Sence yeni yılda yapmak istediğin en güzel şey nedir? Merak ediyorum. Seni seviyorum ve iyi yıllar demiş sana.
Adı neymiş?
Bilmiyorum, adını okuyamadım ama
Ver bana, ben okuyayım.
yani burada Challenge, Dice Challenge yazıyor. Sana sormuş. Sence yeni yılda yapmak istediğin en güzel şey nedir Feyza?
Süsleme.
Ne süslemesi?
Yılbaşı ağacını kurup Noel Baba bana hediye vermesi.
Evet. Noel Baba gelsin sana hediye getirsin, öyle mi?
Evet.
Peki. Başka bir arkadaşımız da yazmış.
Atmıyor.
Samet diye bir arkadaşımız yazmış. Merhaba Feyza. Büyüyünce ne olmak istiyorsun ve en yetenekli olduğun konu nedir? Büyüyünce ne olmak istiyorsun Feyza? Hadi bize açıkla.
Büyüyünce müzikçi olmayı düşünüyorum. Bir de ressamcı.
Resim çizmek istiyorsun, ressam olmak istiyorsun ya da şarkı söylemek mi istiyorsun?
Evet. Evet, evet.
Peki senin en yetenekli olduğun konu ne?
En yetenekli olduğum konu resim.
Resim. Resim dersini çok seviyorsun ve boyama yapmayı çok seviyorsun.
Tabii.
Bu konuda da yeteneklisin, öyle mi? Harika. Evet, bir arkadaşımız da mesaj atmış sana. Ne demiş ki? Nilsu Avşin. Feyza kaç yaşındasın?
Dedim. Ama şimdi 7 yaşındayım. 7,5 olmama yok.
7,5 yaşındasın.
7,5 yaşında değilim. 7.
7 yaşındasın.
Evet.
Peki nerelisin Feyza?
Ne? Eskişehir.
Eskişehirlisin. Nelerden hoşlanıyorsun?
Resim yapmaktan çok hoşlanıyorum. Şarkı söylemeden.
Hı hı. Ne yapmayı en çok seviyorsun?
En çok film izlemeyi.
Film izlemeyi seviyorsun. Peki 2024 yılına gireceğiz ya.
Evet.
2024'te neler yapmayı düşünüyorsun?
Evi süslemeyi düşünüyorum. Yılbaşı ağacını yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
İşte ondan geriye kadar saymayı düşünüyorum yeni yıl diye.
Yeni yıla girdikten sonra peki yeni yıla girdik.
Evet.
2024 yılına girdik. Neler yapacaksın bu yılda?
Bu yılda güzel bir süslemeler yapacağım. Yılbaşı ağacına orasının tepesine yıldız takabiliriz.
<laughs> Peki kaç kardeşsin Feyza?
Sıfır.
Kardeşin yok.
Yok.
İleride eğer...
Normalde yetenek çizmeyi de çok var ama istersen bir tane kağıt getir çizeyim.
Tamam. Peki ileride ne olmak istiyorsun? Hangi meslek sahibi olmak istiyorsun?
Hangi meslek sahibi mi? Polis olmayı düşünüyordum ama polisi şimdiye kadar istemiyorum.
Polis. Hı hı. Vaz mı geçtin?
Öğretmen olmayı düşünüyorum.
Öğretmen olmak istiyorsun artık.
Evet.
Peki bir arkadaşımız yazmış ki Nisu Avşin. Eğer ilkokula falan gidiyorsa sınavlarında sonuçları neler? E-okul notları neler? Bunları merak ediyorum yazmış. Şimdi buna da şöyle bir cevap verelim. E-okul notlarımızda sınav sonuçlarımız gözükmüyor bizim. Bu yüzden biz onu gösteremeyeceğiz. Ama Feyza ortalama sınıfta 6. 7. olarak geliyor. Bu şekilde. Peki bize geçen, şimdi yeni yıla gireceğiz ya. Geçmiş yılımızda neler okuduğunu bana gösterir misin? Bize gösterir misin? Hangi kitapları okudun?
Şunu ben hiç okumadım. İlk defa aldım okuldan.
Hı hı.
En akıllı kuşu okudum. Yani o çok güzel. Bir de komik yani.
Komik. Gösterir misin kitapları bize de böyle? Evet. Başka?
Bir de tavşanların ressamı.
Hı hı.
Ben bunu da hiç okumadım yani.
Göster bize. Evet.
Bugün insan bir.
Oku.
Böyle. Hiç okumadım onu da.
Evet, okudu. Okumadın.
Evet.
Hı hı.
Bunu okudum. Kurnaz Tilki.
Hı hı.
Bunu okudum. Bu da Atlı Tilki'nin hikayesi.
Evet, başka?
Akıllı Tosbi. Bunu da okumuştum.
Evet.
Böyle.
Ya öğrenemezsem, bunu da okumuştum.
Hı hı. Evet, okuduk.
Evet, burada ya öğrenemezsem okula gidiyor.
Hı hı.
Ağlıyor mesela adam.
Evet.
Bu da hayvanların oyunu. Bunu da okudum.
Evet. Peki bize söylemek istediğin şeyler var mı Feyza? Neler söylemek istersin?
Aslında resim ressamcı olduğuma sanki çöp adam çiziyorum gibi siz ona bakmayın.
Arkadaşlarına seni takip...
Güzel şeyler çiziyorum. Mesela göstereyim.
Göster bize o zaman. Resim yapmanı göstereceksin bize.
Evet.
Peki. Bir dakika ben sana kağıt kalem getireyim.
Tamam.
Feyzacığım, işte senin kağıdın. Ve şimdi sana 3 renk hakkı vereceğim.
Teşekkürler.
İstediğin 3 rengi sana vereceğim. Ona karar ver. O 3 renkle bize istediğin resmi yapabilirsin. Hangi renkleri istiyorsun?
Lila rengi lazım. Lila.
Lila.
Sarı. Bir de kurşun kalem yeterli. 4 tane olsa ya da 5 tane.
Kurşun kalemi ek olarak sana veririm. Bir tane daha renk seç.
O zaman o da mavi olabilir de pembe gibi geliyor.
Hı. Mavi mi pembe mi? Karar ver.
Mavi olsun ya. Gözleri mavi yaparım belki.
Al bakalım.
O sırada şuradan hemen çiziyormuşum.
Kurşun kalem. Süren başladı.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Bitti.
Evet, resmimiz bitti. Şimdi gösterelim resmini. Verir misin bana? Evet, resmimizi gösterelim arkadaşlarına. Nasıl güzel olmuş. Harika bir resim yapmışsın. Yeni yıl resmi mi bu Feyza?
Evet.
Harika olmuş. Şimdi videomuzu sonlandıracağız. Peki seni takip eden arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
Takip eden arkadaşlarımıza
Hı hı.
onlara abone olsunlar, like atsınlar.
Evet.
Bir de başka videolarımızı da takip edebilirler, yorum da yazabilirler. Yani sizi çok seviyorum.
Evet, sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Yeni yılınız kutlu olsun. Sağlık, huzur, mutluluk getirsin hepinize. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşça kalın.